Süleyman'la tanıştırmıştım size. Kütahyalı Süleyman'dan bahsediyorum. Süleyman birazdan gelecek. Çağıracağım ben kendisini buraya. Eşinin 4 ay önce Hatice'nin evi terk ettiğini, kendisinin çok aşırı kıskanç olduğunu söylemişti. Valla benim burada gördüğüm Hatice o kadar da <laughs> kıskanç değil. Hatta Hatice çok fazla alttan alıyor. Yani o kadar çok alttan alıyor ki bazılarınız sinirleniyorsunuz, bazılarınız ona hak veriyorsunuz. İlerleyen dakikalarda da onların hikayesiyle ilgili bir anket çalışması yapacağım. Yorumlarınızı bekliyorum Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye. Süleyman bir gelsin bakalım. Bazı belgeler yayınlayacağız. Onlara ne söyleyecek? Hatice ne söyleyecek? Ve kayınpeder ne söyleyecek? Çok merak ediyorum. Süleyman'cığım buyursunlar. Bekliyoruz seni. Hoş geldin.
Hoş buldum Didem Hanım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Allah'a şükür, süper.
Ya her şey yolunda.
İyiyim şu an. Şu an evet.
Peki.
Güzel.
Şöyle yapalım. Evet, seni karşıya alabilir miyim lütfen?
Tamam.
Bu kez sen karşıya geç.
Peki.
Sen en sola, en uca otur lütfen. Evet. Süleyman'cığım, şimdi senin eşin sen ne söylersen gülüyor.
Evet.
Sen ne söylersen neredeyse sana hak veriyor.
Hı hı.
Sen ne dersen boynunu büküyor.
Evet. Çok iyi birisi kendisi.
İyi bir insan.
Hı hı.
Evet. Peki bu iyi bir insanın çok üzdüğünün farkında mısın?
Evet, farkındayım abla.
Hı? Farkında mısın?
Hı hı.
Peki sevgili Hatice, yani senin bir tedavi görmeni istiyor. Onların hepsini konuşuruz, bir talebi bulun.
Evet.
Karşılıklı taleplerinizi söylersiniz.
Sos.
Bir sosyal medya fenomenliği olduğunu biliyorum. Hatice'yi de çağırayım da o da gelsin. Onunla birlikte konuşalım. Hatice de hazır mı arkadaşlar? Hatice de bir gelsin. Her şeyi Hatice'nin yanında konuşalım. Hatice aslında gülüyor ama ya biraz da şöyle hissediyorum. O biraz da sinir gülmesi böyle. Sinirleniyor. Sinirlenince güler mi Hatice?
Evet.
Ha, güler mi?
Sinirlenince hafif güler.
Ha, o zaman doğru anlamışım.
Tebessüm eder.
Her şey evet diyen gülümseme değil o. Değil, değil mi?
Yani.
Değil.
Tabii.
Peki Hatice bir gelsin lütfen. Gel Hatice'cim. Hoş geldin. Doğru mu söyledim? Sinirlenince o gülme sinir gülmesi miydi? Yoksa aşkından deliyim gülmesi miydi? Yoksa her şeyi kabul ediyorum gülmesi miydi? Neydi?
Gülücüklerin arkasında kızgınlıklar ve kırgınlıklar var.
Oo, gülücüklerimin arkasında kırgınlıklar ve kızgınlıklar var. Evet. Gel bir sarılayım sana. Tatlım benim. Gel bakalım. <laughs> Evet, buradan da. Gel şöyle geç bakalım. En uca otur. Kızgınlıklarımın, yani gülüşümün arkasında gülüşüme aldanma Süleyman diyor.
Evet.
Öyle mi söylüyor? Doğru mu anladım?
Evet, duydum abla.
Hı? Sana aynı zamanda kızgınım diyor.
Hı hı.
Hı?
Evet.
Nesine kızdı? En çok nesine kızıyorsun Süleyman'ın? Ya çok sessizsin Hatice. Ya bu kadar sessiz ol.
Ben normal hayatta da böyle.
Ha?
Normal hayatta da böyle.
Normal hayatta bu kadar çok sessiz olması seni rahatsız ediyor anladığım kadarıyla.
Belki de benim hani bazen yanlış anlamamın sebepleri de bu olabilir ablam.
Hı hı.
Hani eşimin içine kapanık olması, biraz sessiz olması belki bende işte ilgi göstermiyor ya da efendim yani bana karşı acaba soğudu mu olayını yanlış anlamamdan dolayı böyle şeyler kaynaklanmış da olabilir abla. Ben böyle düşünüyorum.
Ne dersin Hatice? Öyle mi peki?
Evet.
Hı? Peki bütün bunların hepsi, daha 23 yaşındasın.
Evet.
Bütün bunların hepsi çocuk için mi gerçekten?
Aynen öyle.
Hı?
Aynen öyle.
Peki bunu Süleyman'ın kendisine de söyler misin? Yani çocuk yüzünden bu kadar şeye katlanıyorsun.
Aynen öyle.
Süleyman'a söyleyecek hiçbir sözün yok mu? Gülümsemek ve ona bakmak dışında. Hiç söyleyecek bir sözün yok mu Süleyman'a?
Bilmiyorum.
Ya bazı şeyleri burada biz aracı oluyoruz bak. Bizden de çekinme. Bazı şeyleri karı koca içeride konuşacağınız bir araya gelirseniz daha sonra barışırsan sen onu affedersen konuşacağınız başka şeyler var. Ama burada milyonların önünde bizi arkana al ya. Bizim gücümüzü arkana al. Bütün kadınlar senin yanında.
Tabii ki de.
Kendini daha güçlü hisset, olur mu? Lütfen. Bir alkış moral, ya bir alkışlayalım, moral için alkış. Kendine güçlü hisset ya. Tamam çocuk için evliliği falan kurtarmaya çalışıyorsun. Tamam her şey. Ama sonuçta Süleyman'ın sana yaptıklarından rahatsız değil misin?
Evet.
Hı?
Evet. Ve beni severek kaçırdı.
Abla ben
Severek bak. Şu, <laughs> az kelime öz ve öz konuşuyor.
abla ben
Bak ne dedi bak. Az, onların değerini bil. Senin eşin az ve öz konuşuyor.
evet abla.
Dedi ki severek kaçırdı. Peki severek kaçırdı. Bunu bana neden mi yaptı demek istiyorsun?
Evet.
Ben yardımcı olayım ona.
Aynen öyle.
Evet abla, ben eşimi severek evlendim ve hala da seviyorum. Önce onu söyleyeyim.
Seven insan bunları yapar mı ya?
Yapmaz. Ama eşimi tam olarak anlayamamış olabilirim. Yani şu konuda mesela biz zaten 6 aylık bir konuşmanından sonra biz evlilik kararı verdik. Ve bu kısa sürede eşimi tam anlayamamış olabilirim. Duygularını, düşüncelerini, nelerden hoşlandığını, nelerden hoşlanmadığını.
Yapma canım, 5 yıllık evlisin artık, neyini anlamayacaksın yani.
Durum. Hayır,
Yok yok, evlenmeden önce diyor galiba.
hayır şu
Evlenmeden önce diyor.
Ha.
evlenmeden önce.
O da birbirimizi tanıyamadık.
E tamam 5 yıldır berabersin. Ne söylemeye çalışıyorsun?
Evet. İşte tam anlayamadım.
Ha, hani kıskanç diyor. Seven sevdiğini kıskanır zaten.
Ya kıskanç olsaydı evlenmeyecek miydi?
Yo hayır. Ben kıskanılmak şahsım adına bir erkek olarak benim hoşuma gidiyor.
Ne?
Yani çünkü değerli olduğunu hissediyorum gözümde.
Ya peki önce anketi söyleyeyim de bu kısmı, yani özür dilerim ama siz de yorumlarınızı yazar mısınız lütfen Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye? Çünkü yani özür dilerim ama bu kadar şey olsa yani herkes kıskanır ya Süleyman. Bak kıza kıskanç falan deme, haksızlık ediyorsun bence. E bak haksızlık ediyorsun ya. Neden öyle düşündüğümü de söyleyeceğim, paylaşacağım izin verirsen, müsaade edersen yani. Ama ben izleyicilere bir sormak istiyorum. Çocuk için ihanet affedilir mi? Bu sorunun yanıtını biz sizden almak istiyorum sevgili izleyiciler. Çocuk için bu hepimizin karşı karşıya kaldığı bir durum olabilir. Hayat herkese bu durumu gösterebilir. Yani benim başıma gelmez demeyin, milyonlarca kadın erkek herkes yaşıyor bu durumu.
Çocuk için ihanet affedilir mi diye soruyoruz. Bu anketi de ilerleyen dakikalarda yayınlayacağım. Sizin lütfen katılımınızı bekliyorum. Instagram hesabına Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme Instagram hesabına ankete katılmanızı bekliyorum. Ama Allah aşkına şimdi babasını da senin anneni babanı da telefon hattına alacağım.
Hı hı.
Ama çocuğu hep bahane ediyorsunuz. Çocuk aranızda bir bahane.
Şimdi şöyle bir şey var. Evlat benim için çok değerli. Aynı şekilde eşim için de onun da öyle düşündüğüne inanıyorum.
Hı hı.
Benim yokluğumda babasına ve annesinde kaldığı zaman baba hasretine, bende kaldığı zaman annesinin hasretine muhtaç kalacağı için ben şahsım adına bir çocuğun babası ya da annesiz kalmasına ve ileriki yaşlarda bunun psikolojisini etkileyeceğini, tetiklediğine inanıyorum ve yan olmaması gerektiğini ve ayrılmaların keşke olmasa gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bizim zaten şu ana kadarki olan hatalarımı da ben zaten kabul ettim. Onları da inkar etmedim zaten.
Şu mesele bütün şu TikTok'u yayınlar mısınız arkadaşlar? Ekrandan söyleyeyim. Bütün aslında tartışma, bütün her şey ondan kaynaklanıyor. Yani Süleyman'ın o TikTok görüntülerinden ve TikTok'a olan aşırı merakından kaynaklanıyor. Ya tatlım, aşırı merakı bana nasıl tanımlarsın Hatice? Yani kaç saat giriyor? İşten gelince eve hiç seninle sohbet etmeden direkt TikTok'a mı giriyor? Ne yapıyor?
Fırsat buldukça telefonla TikTok'ta giriyor.
Sürekli sürekli orada.
Evet evet.
Bağımlı, ya tedavi olmasını istiyorsun ya, bana bunun şeyini anlat. Yani bağımlılığını anlat ki biz bir anlayalım yani. Bir iki saat ne bileyim yarım saat girer bir şey olur ama sen, o da diyor bağımlıyım da.
Ya işte
Ya bağımlı demek yani 7/24 sosyal medyada olması lazım, öyle mi?
öyle öyle.
7/24.
Evet.
Gece kaça kadar yatıyor, sosyal medyaya giriyor?
Ben çocuk olduğu için bazen 11'de falan ikimiz uyuyoruz çocukla.
Evet.
O bilmiyorum galiba sonrası ben uyuyorum.
Sen kaçta yatıyorsun?
Ben de bir iki falan uyuyorum.
Ne yapıyorsun o kadar eşin yattıktan sonra?
Eşim yattıktan sonra televizyon izliyorum, müzik dinliyorum.
Aha.
İşte biraz paylaşımlarıma bakıyorum sosyal medyada. Ondan sonra ben de uyuyorum yani.
Şimdi ben peki bazı kadınlara yazdığım mesajlarda evden gittikten sonra mı o kadınlara yazılar yazmaya başladın? Yoksa eşin evdeyken mi yazılar yazmaya başladın? Doğru söyle bak.
Ya şimdi şöyle,
Bak açık davranırsan herkes seni sevecek. O da daha çok affedecek.
o ben şimdi şöyle ilk başta kayınbabamın evden gittikten sonra kayınbabamın
Hı hı.
aniden bu şekilde davranması, ilk kavgada götürmesi şahsım adına beni çok üzdü. Tamam ben şiddete
Benim sorumun yanıtını verir misin? Bak ben çok net bir soru sordum Süleyman'cığım. Eşin senin evde yatağa girdiğinde, uyuduğunda sen kadınlarla işte seni beğendikleri için yazıyorlar diyorsun. Öyle farz edelim. Sen yazışmaya devam ettin mi yoksa evden gittikten sonra mı yazıştın?
abla normalde işte evden gittikten sonra O süre zarfı içerisinde bana gelen mesajlara cevap verdiğim oldu. Yalnız
Evdeyken peki, aynı evin içindeyken yazıştın mı?
evdeyken şimdi benim üzüntülerimi paylaşan kimse yoktu. Yani şimdi ben bunu, yani şimdi şöyle eşimin mesela hani ufak tefek ya da hataları, ufak tefek hata demeyelim de ufak tefek böyle sorunlarını ben paylaşamıyordum kimseyle. Çünkü ben bunu mesela aileme söylediğim zaman ailem zaten hani bunu eşimi evin
Ya Süleyman ne diyorsun? Benim ufak tefek hataları, sorunlarım vardı. Ben bunu Hatice ile paylaşamıyordum. Çok pardon ama yani o konuşamıyordu. Ben sinirlendim ya. Yani bunu kadınlarla niye paylaşıyorsun?
sadece normal
Annenle paylaş, babanla paylaş.
Erkek arkadaşlarına konuş.
Neyse.
şimdi hayır, şimdi şöyle erkek arkadaşlarımla bize evli olan anlar.
Erkek arkadaşınla konuş.
Bizim çevremizde bekar arkadaşlarımız çoktu.
Aha.
Onlar bizi anlayamıyordu. Evli olanlar yok, fazla yoktu yani paylaşabileceğimiz.
Evet bir de
Biraz senin sesin az geliyormuş. Senin sesin çok çıkması lazım. Hemen Hatice'nin sesine müdahale edin.